Süper kahramanlar, çabuk gelin. Çabuk gelin süper kahramanlar.
Geldi.
Süper kahramanlar, yılbaşı çikolatası yapmamız gerekiyor.
Tamam.
Şey hazırladım, hemen bu masaya oturun.
Tamam.
Çikolataları da getiriyorum. Süper kahramanlar, bu çikolataları açıp bu tepsinin içine koyacağız.
Tamam.
Hadi başlayalım o zaman.
Şimdi seslerden başlıyoruz.
Bunu fırına koyuyoruz.
Oley!
Fırındaki ısınana kadar bundan bir tane yiyebiliriz, tamam mı?
Tamam. Tamam. Ben Noel Baba'yım. Ben de Noel Baba. Ben de Noel.
Papayı kırıyorum. Evet süper kahramanlar, çikolatayı bitirin. Sonra sıra süslemeye gelecek, tamam mı?
Tamam. Gibi mi şimdi?
Hayır. Bunu karıştıracağım, süslemesini de siz yapacaksınız, tamam mı?
Tamam. Ay çok güzel. Batman çok güzel oldu. Batman. Çok güzel oldu.
Teşekkürler Süpermen.
Unutmayın.
Ve
Ve
sonra süsleyeceğiz.
teşekkür ederim. Ah, göremiyorum. Böyle.
Evet, şimdi süsleme zamanı.
Oo.
Bekleyin. Şöyle önünüze getireyim.
Elle mi? Çok güzel oldu değil mi?
Evet, çok güzel oldu. Ben de koyayım.
Evet. Birazcık hemen çekmemiz lazım değil mi? Çünkü eller. Çok güzel oldu. Çikolata, çikolata hala sıcak mı? Bir tane yiyebilir miyim?
Yiyebilirsin süper kahraman.
Ben de bir tane yiyeyim mi?
Tabii ki de yiyebilirsin.
Ben bir tane yeter.
Evet arkadaşlar, süslemesi bitti. Şimdi bunu dolaba kaldıracağız. Soğumasını bekleyeceğiz. Oyun zamanı.
Abone olmayı unutmayın. Ne? Tamam.